Bugün günlerden 7 Şubat 2016 Pazar günü Sosyete Pazarındayız ve ortam çok kalabalık. Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi gözlemecilerin hepsi açık ama alışverişçiler daha çoğunlukta. Yol boyu alışverişçiler. Antalya sanki buraya akmış. Gördüğünüz gibi her satıcının başı dolu. Şu anda alışverişçiler, seslerden anlaşıldığı üzere. Pazarlıkçılar gırla pazarlık gidiyor. Bu sebzeler, meyveler dalından koparılmış, tazedir. Gözlemecilerin olduğu yerler bütün araba dolu. Organik pazar. Bu da keçi boynuzu. Keçi boynuzu denmesinin sebebi eskiden bunu insanlar yemezmiş, keçiler yemiş. Biraz da hani hakaretimsi bir şekilde keçi boynuzu denmiş. Ama şu anda keçi boynuzu çok fazla rağbet gören bir yiyecektir. Turistlerimiz de mevcut. Böyle bir pazar gününde Sosyete Pazarı, Çakırlar, Feskan yolu üzerinde Sosyete Pazarı.
Teyze de laf çok.
Merhaba, güzel mi? Az güzel.
Çok güzel.
Niye az dedim? Bu da Türkçe öğrenmiş turistimiz. Hoş geldiniz turist.
Ya.
Alışveriş yapıyor turistlerimiz.
Bak, eline bağlayalım eline. Eline bağlayalım.
İncir alıyor galiba, öyle mi? İncir mi alıyor? İncir. O ne yediğiniz?
Çok
Erik. Erik kurusu.